Arkadaşlar biz şimdi bugün alışverişe gidiyoruz nişanlımla birlikte. Toptancıya gideceğiz. Ayhan'ın, yani nişanlımın hem dükkanı var, market dükkanı, hem de kendi evimiz için alışveriş yapacağız. Bakalım neler alacağız. Hep birlikte görelim. Görüşürüz.
Abi fasulyenin en iyisi hangisi?
Bu şekilde alışverişimize başladık. Market alışverişi bu. Görüyorsunuz her yer bomboş.
Onların kutusu nasıl ya? Onların kutusu.
Biz alışverişimize devam ediyoruz.
Abi o süper fasulye abi. Ben devamlı ondan kullanıyorum.
Şekerimizi aldık, unumuzu aldık. Fiyatlar bu şekilde. Evet. Burası toz şeker. Şimdi içecek bölümündeyiz. Stok yapalım biraz. Hem evimize hem de dükkanımıza. Şöyle. Fiyatlar burası biraz daha uygun hesaplı oluyor. Fiyatlar uygun. Şöyle süt aldık. Siz de süt, makarna, bakliyat bunları alın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar. Aldıklarımız bunlar. Bayağı bir yüklü bir alışveriş yaptık. Görüyorsunuz. Perye, yağ, kurabiye, pirinç, bulgur, deterjan, un, şeker, her şeyi aldık. Şöyle çorba aldık arkadaşlar. Şöyle domates çorbası, tavuk çorbası, şehriye, pirinç, makarna bayağı bir çok aldık markete. Bu şekilde. Bir de kendime de alışveriş yaptım. Kendime yaptıklarımı da size yarın göstereceğim. Şöyle. Bunları şimdi arabaya yükleyeceğiz. Süt aldık. En çok satanlar bunlar. Süpermarketlerde kalmadığı zaman şimdi marketlere, normal bakkallara gelecek müşteriler. Yok demeyelim diye. Böyle bir alışveriş yaptık. Evet arkadaşlar, alışverişimizi yaptık. Ben ne kadar ödediğimi göstereceğim size. Görüyorsunuz bu kadar alışveriş yaptık. Tutar bu şekilde. Baya baya alışveriş yaptık yani.
Bu arada kusura bakmayın, makyajsız video çektim. Alışverişe gittiğim zaman makyaj falan yapmayı çok sevmiyorum. Böyle hani süslenmeyi falan sevmiyorum. Üzerime sivit çektim. Saçlarımı yukarıdan topladım ve makyajsız bir şekilde gittim. Bu şekilde daha rahat ediyorum. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Benim her halimi görmenizi zaten istiyorum. Önemli olan doğal olup bu şekilde bu yola devam etmek sizlerle birlikte. O yüzden kusuruma bakmayın. Alışverişimizi yaptık. Malum Türkiye çok zorlu yollardan geçiyor. Biz de tedbirimizi almak için biraz alışveriş yaptık. Videonun en başında anlattığım gibi Ayhan, yani nişanlımın marketi var. Markette bazı eksiklerimiz vardı. Aslında bazı eksiklerimiz, çok eksiğimiz vardı. Onun için alışveriş yaptık. Neden alışveriş yaptık? Şimdi koronavirüsü olduğu için dediğim gibi şimdi süpermarketlerde makarna kalmıyor, ıvır zıvır bakliyat kalmıyor. O yüzden biz de hani süpermarketler bittikten sonra insanlar marketlere akın eder diye biz de ne olur ne olmaz diye eksiklerimizi şimdiden market alışverişini yaptık. Eksiklerimizi tamamladık. Ben de o süre zarfında kendime de alışveriş yaptım, söylemiştim dediğim gibi video başında. Şimdi bunları size neler aldığımı tek tek göstereceğim. Başlıyoruz. Şöyle büyük bir poşet göstereyim. Makarna aldım. Bakliyat aldım ama daha çok ağırlıklı olarak makarna aldım. Şöyle diyetteyim ben arkadaşlar. Şimdi düğünüm olacağı için yediklerime biraz dikkat ediyorum. O yüzden makarnanın biraz daha böyle hani sebzelisini tercih ettim. Ne kadar yararlı olur bilmiyorum ama sebzeli hem tadı da güzel. İşte bu şekilde biraz daha yararlı olsun diye sebzeli aldım. Ama bayağı aldım yani. Şöyle bulgur aldım. Pirinç, hani pirince göre bulgur biraz daha sağlıklı olduğu için bulgur pilavı yaparız diye bulgur pilav, yani bulgur aldım pilav için. Şöyle burgulu makarna aldım. Neden çok makarna aldım bilmiyorum ama hani kolay bir yemek ya, bir de lezzetli. Makarnayı kim sevmez ki? O yüzden makarna tercihim oldu. Bir de hiçbir yerde makarna kalmamıştı. Biz toptancıya gittik. Toptancıdan aldık her şeyi. Şöyle yine sebzeli aldım. Hızlı bir şekilde gösteriyorum. Şöyle ne diyorlar buna? Fiyonk makarna aldım. Çok seviyorum. Salçalı domatesli bayılıyorum. Evet. Devam ediyoruz. Kısırlık ve köftelik ne olabilir? Bulgur. Kısırlık ve köftelik için bulgur aldım. Ondan sonra bu poşetimiz bitti. Diğer poşete geçiyoruz.
Aldım. Şöyle tatlı yaparız diye ne diyorlar buna? Kemalpaşa tatlısı aldım. Ben muhallebi bunu yapıyorum, şerbetinde pişiriyorum. Ondan sonra üzerine muhallebi döküyorum. Ve Hindistan ceviziyle servis yapıyorum. Çok güzel oluyor. Bunu deneyebilirsiniz. Fiyatı da çok uygun. 3,75 falandı. Böyle kepekli makarna aldım arkadaşlar. Diyet yapanların birebir yapacağı bir yemek bence. Süper. Lezzetli, kepekli, sağlıklı bir yemek. İstediğiniz gibi peynire hani peynir ekleyebilirsiniz. Domatesli yapabilirsiniz, salçalı yapabilirsiniz ama kepekli olduğu için daha yararlı olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde kepekli de aldım. Yine sebzeli aldım. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Makarna. Şöyle. Kepekli makarna. Bunların hepsi makarna arkadaşlar. Ama çoğunluğu makarna, kepekli makarna. Ondan sonra şöyle Fairy aldım. Bulaşık deterjanı. 2 tane. Şöyle. Bunları da buraya koyalım. Diğer poşetimize geçiyoruz. Evet. Şu şampuanı çok öneriyorlar ya. Her yerde neredeyse gördüm. Şu. Benim saçlarım sarı olduğu için ve işlem gördüğü için ben bu şampuan tercih ediyorum. Bunun içinde %90'a kadar hani daha güçlü saçlar için, hassas yıpranmış saçlar için yazıyor. Bunda da kök hücre kompleksi gül suyulu yazıyor. Bunu tercih edebilirsiniz. İnanır mısınız? Neredeyse Instagram'da herkeste görüyorum. Ben de merak ettiğim için aldım. Kokusu da çok güzel bu arada. Oradayken, marketteyken bakmıştım. Gerçekten gül suyu. Harika bir kokusu var. Annemle babam bu şampuandan başkasını kullanmıyor. Kepek önleyici şampuan. Ben de bunu kullanmıştım. İkisi bir arada olduğu için saçları yumuşacık yapıyor. Bunu da arada kullanıyorum ama çok güzel. Bunu annem babam için aldım. Kendime Gliss'in saç kremini aldım keratinle. Bunu da hani özelliğini çok beğendim. Aşırı işlem görmüş saçlar için. Bunun rengi mor. Bunu kullanabilirsiniz. Hani saçlarınız eğer yumuşacık olsun, kolay taransın istiyorsanız saç kremini mutlaka kullanın şampuandan sonra. Ben de kullanıyorum ve ben de işe yarıyor. Bunu da aldım. Bir tane deodorant aldım.
Saçlarımı kolay toplamam için bunun kapağı kırılmış ama önemli değil. Kapakla işimiz yok. Fonex'in hani köpüğünü aldım. Saçlarım böyle güzel rahat toplansın diye. Genellikle saçlarımı topluyorum. Ve son olarak jöle aldım arkadaşlar. Evde bulunsun diye. Köpükle de topluyorum, jöleyle de topluyorum. Arada bu şekilde bunları kullanıyorum. Alışverişim bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için size çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen videolarımın tamamını izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Beğenip yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarda, aşağıda yorumlarda yani yorumlarınızı esirgemeyin. Ben her şekilde size geri dönüş yapıyorum, görüyorsunuz ki. Bu benim için büyük bir zevk. Ben sizin yorum, yani küçük bir yorum bile beni o kadar çok mutlu ediyor ki anlatamam size. O yüzden yorumlarınıza ihtiyacım var. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bu arada kendinize çok dikkat edin lütfen. Sağlığınıza, temizliğinize, her şeyinize dikkat edin. Diğer videoda belirtmiştim. Koronavirüsü var. Lütfen ellerinizi 20 saniye bileklere kadar yıkayın. Kolonyanızı ellerinize dökmeyi unutmayın. Selamlaşmayı artık bırakın ve lütfen 60 yaş üstü yaşlara yardım edelim arkadaşlar. Hoşça kalın.